Sosyal Yolcu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda birçok insanın kafasında soru işareti olarak beliren ve yapmayı istediği bir şeye ışık tutacağız. Zeki Karaduman'la birlikteyiz. Merhaba Zeki.
Merhaba yolcu.
Evet arkadaşlar, Zeki 7 yıldır gemilerde çalışıyor ve dünyanın birçok ülkesini gezdi arkadaşlar bu gemiler sayesinde, bu işi sayesinde. Birçok Türk gencinin de hayali olan gemilerde çalışmak nasıl oluyor? Zorlukları neler, kazançları neler, işte ne tür işler yapılıyor? Bunları tartışacağız ve konuşacağız. Lütfen sorularınız olursa yorumlar kısmından bize sormayı unutmayın. Öncelikle şunu sorayım. 7 yıldır galiba gemide çalışıyorsun.
Evet, doğrudur.
Ne iş yapıyorsun peki gemide?
Ben gemide elektrik, elektronik ve kontrol mühendisi olarak çalışıyorum.
Evet, elektrik ve elektronik yani bakımcı gibi bir şey oluyor, değil mi?
Evet, aynen.
Gemilerdeki arızalar vesaire, bakımlar bunlarla elektrikle alakalı olarak.
Tabii genel olarak zaten gemide çalışan kısmı ikiye ayrılır. Yani güverte ve makina ekibi olarak. Güverte ekibinin yaptığı işler farklı, makine ekibinin yaptığı işler farklı ama genel olarak herkes bakım ve tutumdan sorumludur yani.
Peki öncelikle herkesin merak ettiği şu soruyu sorayım. Hangi ülkeleri gezdin?
Yani şimdi bunu burada saymaya kalksam herhalde çok uzun sürer. <laughs> Ama bir 76-77 tane ülke gezdim.
En belirgin ülkeler mesela.
En çok hoşuma giden mi yoksa?
Yani herkesin bildiği, dikkat çeken mesela Amerika ülkeleri mi?
Tabii Amerika, tabii Amerika mesela Güney Amerika ülkelerinin hemen hemen hepsine gittim. Amerika Birleşik Devletleri'ne zaten birçok kez gittim. Onun haricinde Uzak Doğu ülkelerinin birçoğuna birçok kez gittim.
Evet,
Birkaç sefer gittim. Ama bunların arasında dersen ki hani en çok dikkatini çeken yer bence Japonya.
Japonya.
Evet.
Evet. Peki o ülkelere gittiğinde gemide mi kalıyorsunuz? Gemiden çıkıp gezme, dolaşma fırsatınız oluyor mu?
Tabii gittiğimiz ülkeye göre çünkü o ülkenin kurallarına uymak zorundasınız. Sonuçta farklı bir ülkeye bir ticaret gemisiyle gidiyorsunuz. O yüzden o ülkenin kurallarına uymak zorundasınız. Çok önemli bir hani savaş gibi, Ukrayna Savaşı gibi bir problem yoksa gittiğimiz hemen hemen her ülke bize dışarıda gezmeye izin veriyor. Olanak tanıyorlar yani.
Yani bütün dünya ülkelerini gezme fırsatı buluyorsunuz. Bu çok güzel bir şey aslında.
Evet.
Evet, bunun dışında şunu sorayım. Gemilerin ortalama tabii ki değişkenlik gösterir ama gemilerin ortalama büyüklük bilgisi, ne taşıyorsunuz gemilerle? Bunlarla ilgili biraz bilgi verebilir misin?
Tabii şimdi ben genelde kuru yük gemilerinde çalışıyorum. Fakat gemi tipine göre de taşıdığı yük de değişiyor tabii. Mesela konteyner gemileri farklı yükler taşıyorlar. Tanker gemileri daha çok kimyasal ya da sıvı yükler taşıyorlar.
Hı hı.
Biz daha çok dökme, yani kömür gibi, buğday gibi, şeker gibi, tuz gibi dökme taşınabilecek yükleri taşıyoruz genellikle.
Evet, kapasiteleri ne kadar peki ortalama gemilerin?
Gemilerin kapasiteleri çok küçük gemiler de var tabii, böyle 3000 tonluk gemiler falan da var. Ama tabii 3000 ton, yani küçük diyoruz biz onlara.
3000 ton.
Çünkü onlar genelde kapalı sularda çalışırlar küçük oldukları için.
Evet.
Ama bizim gibi yani okyanus ötesi çalışan, uzak yol çalışan gemiler 30 bin, 50 bin, 57 bin, 65 bin. Mesela benim çalıştığım gemi 180 bin tonluk.
Evet.
Evet.
Bu yük kapasitesi değil mi?
Tabii büyük kapasitesi.
Evet.
180 bin ton.
Geminin bir de kendi ağırlığı var.
Tabii kendi ağırlığı da var. 10 15 bin ton falan.
Bayağı yüksek kapasitelerde büyük gemiler yani. Peki bunun dışında şunu sormak istiyorum ben bir de. Gemilerde çalışmak için hangi belgelere, hangi mezuniyete sahip olmak gerekiyor?
Evet, çok güzel bir konuya değindin Mustafa'cığım. Çünkü bütün herkesin sorduğu soru şu: Ben de gemilerde nasıl çalışırım?
Evet.
Evet. Özellikle gençlerimiz maddi olarak daha iyi kazanç sağlayacaklarını düşündükleri için bu sektöre yönelmeye çalışıyorlar sürekli. Fakat bu sektöre eğer girmeyi düşünen genç arkadaşlarımız için şunu söyleyeyim. Öncelikle kesinlikle bir denizcilik fakültelerine gitmesi gerekiyor.
Evet.
Gitmeden de çalışabilir mi? Tabii ki de çalışabilir ama alt kadroda çalışır. Bu sefer de hayalini kurduğu ücretleri kazanamaz.
Evet.
Ama bir denizcilik fakültesine gidip güverte ya da makina sınıfı hiç fark etmez. Güverte sınıfını bitirip mezun olursa kaptan olur.
Hı hı.
Makine sınıfını bitirip mezun olursa mühendis olur. Her iki tarafta da kazancı çok iyi olur.
Evet.
Bu yüzden genç arkadaşlarımıza tavsiyem bir denizcilik fakültesi bitirsinler.
Bunun dışında herhalde kurs gibi şeylerle gidilebiliyor, değil mi?
Tabii bunun dışında denizcilik fakültesini bitirenler de kurs alıyor.
Evet.
Herkes alıyor o kursu. O kurs zorunlu diyeyim ben sana. Ama eğer bir eğitim almazsanız, bir üniversitede ya da denizcilik lisesinde gibi bir eğitim almazsanız, gemide yapacağınız işler dediğim gibi hem daha alt kadroda bu iş bulabilirsiniz hem de kazançlarınız da daha düşük olur.
Alt kadrolar. Evet.
Evet.
Güzel. Onun için yani bunu düşünenler varsa mutlaka bir denizcilik fakültesine gitmeleri gerekiyor en başta. Peki birçok ülke geziyorsunuz.
Evet.
Hangi yabancı dil zorunludur herhalde?
Tabii yabancı dil zorunlu çünkü benim mesela çalıştığım firmada alt personelimiz bizim hepsi Filipinli. O yüzden onlarla anlaşmak için zaten geminin resmi dili de İngilizce zaten bu arada.
Hı hı.
Yani Türk arkadaşlarımız da var gemide, mühendislerimiz, kaptan arkadaşlarımız. Kendi aramızda Türkçe konuşuyoruz ama geminin resmi dili de bu arada İngilizce yani. İngilizce bilmek zorundasınız.
Sadece İngilizce bilmek yeterli oluyor o zaman.
Evet, yeterli. Aynen.
Evet, güzel. Peki gemiyle sefere çıktığınızda seyir süresi ne kadar oluyor? Yani Türkiye'den çıkış süresinden ne kadar zaman sonra tekrar Türkiye'ye geliyorsun?
Öncelikle yani Türkiye'ye gelme durumumuz pek olmuyor. Çünkü büyük brokerlar armatörlerle çalışıyor. Yükleri onlar ayarlıyorlar mesela. Diyelim ki Afrika'dan bir yük bulduklarında bunun tahliyesini Fransa'ya yapabiliyorsunuz. Daha sonra armatörün de zarar etmemesi için Fransa'ya da yakınından bir yük bulunuyor. Atıyorum Brezilya'ya gidiyor. Yani Türkiye'ye gelme olasılığımız çok düşük. Fakat iki sefer arasını soruyorsun herhalde sen ne kadar sürüyor diye.
Evet.
İşte o da geminin büyüklüğüne ve tonajına göre değişiyor. Çünkü çok büyük gemiler çok fazla liman bulamıyor yanaşabileceği derinlikte.
Hı hı.
O yüzden onların seferleri çok uzun oluyor. Yani mesela benim en uzun yaşadığım sefer 55 gün falan.
55 gün.
55 gün hiç kara görmeden mesela sefere çıktık biz.
Evet.
Ama daha küçük tonajlı gemiler draft dediğimiz derinlik seviyesi kurtardığı için onlar daha kısa seferler atıyor. Çünkü her yerden yük bulabiliyorlar, her limana girebiliyorlar.
Evet. Güzel. Yani o zaman sefere çıktığınızda yani buradan Türkiye'den bir sözleşmeyle gittiğinizde tekrar gelmek seyir süresine göre 3-5 ay, 6 ay gibi bir süreç sürüyor sanırım anladığım kadarıyla.
Tabii normalde zaten dünyanın hemen hemen her yerinde öyle tahmin ediyorum ki 5-6 ay civarındadır sözleşme süreleri. Bu alt kadro çalışanlar için biraz daha uzun olabilir. 7-8 ya da 9 ay olabilir.
Evet.
Fakat dediğim gibi iki sefer arası geminin tonajına, boyutuna göre değişiyor ama minimum ben kuru yük gemileri için söylüyorum bunu bu arada.
Hı hı.
Kuru yük gemileri için minimum bir haftalık seferi olur her zaman.
Peki çalıştığınız şirketler yani geminin sahipleri Türkler mi yoksa daha çok yabancı uyruklu mu?
Şimdi bu konuda aslında dünyanın tabii her yerinde birçok ülkeden farklı armatörler var, farklı şirketler. Yunanlar özellikle bu denizcilik ticaretine çok hakimler. Böyle söyleyebilirim.
Hı hı.
Çinliler çok hakimler. Benim çalıştığım şu ana kadar ben zaten iki tane firmada çalıştım. Çok fazla firma değiştirmedim. Bir tanesi Türk, bir diğeri de gene dünyanın en büyük denizcilik firmalarından biri olan V Group, V-Ships.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var tabii. Daha farklı yani İtalyan firmaları da var.
Hı hı.
Yani değişik değişik birçok firma var. Birçok ülkeden. Ama Dünya denizcilik sektörüne hani sözü geçen dersek Yunanlar ve Çinlileri söyleyebiliriz yani.
Evet, peki dünyanın farklı ülkelerinden gemi çalışanları oluyor galiba. Bu gemi çalışanları e, nasıl bir yerde toplanıyor peki? Gemi tek bir yer, dünyanın belli bir ülkesinde toplanıp öyle mi seyre çıkıyor? Geminin olduğu yere mi gidiyorsunuz yani farklı ulaşım araçlarıyla?
Evet, tabii. Şimdi anladığım kadarıyla sen gemiye nasıl ve nereden katıldığımızı soruyorsun.
Evet.
Şimdi herkesin aynı anda kontratı başlayıp aynı anda kontratı bitmediği için mesela gemi diyelim ki Fransa'daysa ve oradaki elektrik mühendisinin kontratı bittiyse beni buradan Fransa'ya uçakla gönderiyorlar.
Hı hı.
Ben oradan gemiye katılıyorum. Ondan sonra benim 6 aylık sürecim ya da 5 aylık sürecim başlamış oluyor.
Anladım. Yani gemi o zaman sonsuz bir seyir halinde aslında.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Gemiye belli yerlerde katılanlar ve ayrılanlar oluyor.
Ayrılanlar oluyor. Evet, aynen öyle.
Anladım. Peki herkesin merak ettiği o kilit soruya geliyoruz şimdi. Ortalama gemi çalışanların kazançları ne kadar?
Evet, bu zaten herkesin de merak ettiği bir konu.
Ve bu soruyu tabii direkt birebir gemilerde çalışan birine sorduğumuz için doğru cevabı alacağımızı <laughs> ümit ediyorum.
Evet, ben kesinlikle çok dürüst davranacağım bu konuda. Genç kardeşlerimizin de bu mesleğe gönül vermek isteyen genç kardeşlerimizin de hayallerini kırmadan gerçekleri yansıtmaya çalışacağım. Şimdi az önce de bahsettiğimiz gibi yani bir fakülte eğer bitirirse, denizcilik fakültesi gibi bir fakülte, bu arkadaşlarımızın bu mesleğe başladığı andan itibaren kazanacakları minimum ücret 2500-3000 dolar civarında olur.
Evet.
Ve bu renk atladıkça yani mesela ilk başladığında bir mühendis dördüncü ya da üçüncü mühendis olarak başlıyor bu mesleğe. 5 yıl içerisinde 30 ay hizmetini tamamladığı takdirde gemide sınavlarına giriyor ve ikinci mühendis olmaya hak kazanıyor.
Kıdem kazanmış oluyor.
Tabii. İkinci mühendis olduğunda tabii ki otomatikman maaşı da yükseliyor. Yani 7000 dolar, 8000 dolarlara çıkıyor maaşı.
Hı hı.
Baş mühendis olduğunda tabii 10 bin dolarların üstüne çıkıyor. Ama bu hem uzun bir süreç hem de bir sabır isteyen bir şey. O yüzden ama alt kadrodaki arkadaşlarımız yani şöyle söyleyeyim size, zaten onların başlarken de maaşları çok düşük. İyi bir ücret, iyi bir ücretten kastım da 1000 dolar üzeri, 1500 dolar civarı bir ücret kazanabilmesi için de en az bir 3 yıllık deneyimi olması gerekiyor zaten.
Evet, yani alt kadrolarda çok beklenilen üst paralar kazanılmıyor o zaman anladığım kadarıyla.
Kazanılmıyor. Maalesef, maalesef onlar olmuyor. Çünkü denizcilik piyasasına dediğim gibi.
Alt kadro dediğimiz bu arada şey mi? Hani gemiyi temizleyenler vesaire.
Tabii boya yapan mesela güvertedeki boya yapan arkadaşlarımız, işte pasları söküp üstüne işte boya yapan arkadaşlarımız filan.
Hı hı. Yani ülkemizde standart asgari ücretle çalışan personeller gibi, işçiler gibi düşünebiliriz.
Aynen öyle düşünebiliriz onları. Şimdi bu arkadaşlarımızın tabii onların da kıdemleri kendi aralarında oluyor. Ama Üst personel gibi, yani bir mühendis ya da bir kaptan gibi yüksek maaşlara erişemiyorlar.
Evet.
Yani hayal kırmak gibi olmasın, yani öyle istemiyorum ama bu arkadaşlarımız dediğim gibi yani çok uzun yıllar çalışsalar bile alacakları maksimum maaş 2000-2500 dolar civarında olur.
Peki üst kademelerde nasıl oluyor?
Üst kademelerde az önce de bahsettiğim gibi sınavları oluyor belirli zamanlarda, belirli şartları sağladığınız takdirde. Bu sınavlara girip başarılı olduğunuz takdirde bir üst renke, bir üst kademeye atlıyorsunuz. Ve tabii şimdi bu dünya denizcilik piyasasındaki fiyatlar da biraz yani maaş ücretleri de biraz hala düşük kaldı. Yani bütün dünyanın bütün ülkelerinde, Amerika'da bile enflasyon varken ama denizcilik piyasasında çalışan arkadaşlarımızın maaşları biraz düşük kaldı. Fakat ona rağmen tabii gene Türkiye şartlarında üst personel maaşları en düşük firmada dediğim gibi 2500-3000 dolardan başlar. Renkine göre ve çalıştığı firmaya göre bu artar daha yukarıya doğru.
Hı hı. Bu ama en başlangıç seviyesi diyoruz 2503 dolar.
Tabii 2500-3000 dolar başlangıç seviyesi ama dediğim gibi yani mühendis ve kaptanlar için bahsediyorum bunu.
Evet.
Yani diğer arkadaşlarımız o maaşları çok zor görürler yani.
Hı hı. Evet, sonrasında herhalde 5 yılda bir kıdem alıyorlar ve bu maaş artıyor.
Tabii 5 yıl içerisinde 30 ay deniz hizmeti yapabiliyorsa eğer bu şartları karşılamış oluyor bu arkadaşımız.
Hı hı.
Mesela bir üçüncü mühendis arkadaşımız 5 yıl içerisinde 30 ay deniz hizmeti yaparsa sınavlara girmeye hak kazanıyor.
Peki bu sınavı kazanırsa ikinci kademede ne kadar oluyor maaşı?
İkinci mühendis olduğunda maaşı minimum 7-7500 dolar, 8000 dolar, firmasına göre değişiyor tabii ama 7000 dolardan aşağı alacağını sanmıyorum.
Evet. Minimum iki kat artmış oluyor. Yani Türkiye şartlarına göre yani 200 bin TL'nin üzerinde gayet güzel 250 bin TL civarında para.
Tabii tabii tabii. Evet, evet, evet.
Ama tabii 12 ay çalışmıyorsunuz burada. Sözleşmelerle gidiyorsunuz. Evde kaldığınız boş vakitler de oluyor.
Tabii evde kaldığımız tatil diyoruz biz ona mesela. Tatilde kaldığımız vakitlerde yabancı firmalarda çalıştığımız için, yani çünkü bu ücretleri yabancı firmalardan alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Dolar üzerinden kazanmak istiyorsanız.
Evet,
Onlar da herhangi bir SGK ya da sosyal güvence vermedikleri için tatilde olduğumuz zamanlarda da maaş da alamıyoruz bu arada.
doğru.
Yani aslında şöyle düşünebiliriz. Yani gemide çalıştığımız maaşı ikiye bölüp aslında gerçek kazancımızı öyle de düşünebiliriz yani.
Yani 6 ay çalışıyorsunuz, 6 ay tatil gibi ortalama o zaman.
Evet, öyle ortalama diyebiliriz.
Peki çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok faydalı bilgiler oldu. Umarım arkadaşlara da ışık tutmuştur bu bilgiler.
Umuyorum genç kardeşlerimiz hayal kırıklığına uğramamıştır. Çünkü gerçekten hiçbir şey kolay değil, hiçbir şeye ulaşmak kolay değil. Ve denizcilik mesleği dünyadaki en tehlikeli ikinci sıradaki meslektir. Birinci sıradaki maden işçilerimiz ki her zaman onlara ben minnet duyarım. Çok zor şartlarda çalışırlar.
İkinci sırada da denizcilik vardır. Denizlerde, gemilerde çalışan arkadaşlarımız. Çok zordur.
Evet.
Çünkü belirli bir seviyeye gelmek gerekir. Ondan sonra güzel paralar kazanabiliyorsunuz. O yüzden evet, biraz emek ve sabır gerekiyor.
Emek gerekiyor yani. Evet.
Genç kardeşlerimize eğer bu yolda gönül koyduysalar kesinlikle sabırlı ve azimli olmalarını tavsiye ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi sorularınız varsa lütfen yorumlar kısmından da bize sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Manisa Alaşehir ilçesine bağlı Seymen Park'tayız. Ev sahipliğimizi Seymen Park yaptı burada. Kahvaltı vesaire, hatta menüyü de geliştirmişler. Çok güzel bir manzara Alaşehir'de. Burayı da tavsiye ediyoruz. Sosyal Yolcu kanalı olarak tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.